Selamünaleyküm arkadaşlar. Önceliğimiz her zaman Kudüs'ten yana olduğu için şablon eğitimine de üç kutsallarımızda Kudüs'ten başlayacağız. Şöyle işlediğimin ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ben buna uygun şekilde size nasıl şablon işleyeceğinizi göstereceğim. Zaten şablon sabitlediğim hikayelerde var, bakabilirsiniz. Bu şekilde nasıl işlersiniz? Bu tekniğin adını ve burada kullanılan teknikleri öğreteceğim size. Buradaki tekniği göstereceğim size. Burayı nasıl yapacaksınız diye. Şimdi ilk önce batıyoruz. Bismillah diyelim ve ilk ilmeğimizi atalım. İpinizi bu kısımda uzun tutun. Çünkü şöyle söyleyeyim, yaklaşık 1,5 metre 2 metreye yakın bir ipim var şu an elimde. Çünkü dokuma yapacağım için yani kes tak bir daha yapmak istemiyorum bir de videoda, ama siz daha kısa ipler alabilirsiniz. Hani düğüm olmaması açısından kendi istediğiniz gibi. Şöyle bir tane atıyorum son ilk baş kısma. Sonra eşit mesafelerde şuraya bir tane daha atıyorum ama biraz daha yakın yapalım onu. Çok arada mesafe olmasın. Görüntüsü güzel olsun. Çünkü diğer Kudüs'te çok arada mesafe koymadım. Şimdi burada maksat şu arkadaşlar. Normalde bu ilmekleri atarken sarma tekniği var. Şimdi buradan buraya attım. Yukarıdan aşağıya attım. Sarma tekniğinde hep yukarıdan aşağı olur. Ama ben arkasının dolmasını istemiyorum. Yani ip sadece ön kısımda kalsın. Şu arka kısmı boş kalsın istiyorum. Çünkü hem fazla ip gidiyor, hem tasarruf açısından çok ip tüketmemiş olursunuz. Hem de daha az iple daha büyük yer kat etmiş olursunuz. Şimdi yukarı yapıyorum. Şimdi hem video çekip hem bunu yapmak gerçekten çok zor. Bir de hani üstten <laughs> bakamıyorum mesafeye. Telefon üstte olduğu için. Siz hani eşit mesafelerde koymaya çalışın. Çünkü net görmüyorum <laughs> şu an. Yaklaşsam birazcık. Şöyle yandan bakayım. Aynı şekilde şöyle eşit mesafelerde ilmekler atıyorsunuz. Ama bunu hani dediğim gibi aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya. Burada uzun atışlar. Makine ilmeği de diyebilirsiniz buna. Serbest atış ben diyorum. Böyle ilmekler atıyoruz. Burada göstereceğim size mesela. Arkada bu öndeki gibi sarma olmuyor. Çünkü hem daha az ip gidiyor hem de daha güzel oluyor. Şimdi bunu hızlandıracağım bundan sonrasını rahat görmeniz için. Devam edeceğiz. Şimdi arkasını göstereceğim size. Bakın arkası bu şekilde oldu. Çok ip tüketmediği için görüntüsü bu şekilde. Şimdi ön kısmından devam edeceğim. Dokuma işi yani dokuma tekniği olarak devam edeceğim. İlk ipin üstünden, ikinci ipin altından geçiyorum. İlk ip, sonraki ipin üstünden, diğerinin altından. Bu şekilde dokuma yapıyorum. Bu çok hani basit geliyor size. Evet, biraz öğrendiğinizde yani bana basit geliyor tabii. Size sizi başlarda zorlayabilir, zamanınızı alabilir ama bu şekilde devam ediyorsunuz. Şimdi Bunu yaptıktan sonra ben normalde dokumada buradan devam edersiniz ama ben bunu aşağıya sabitliyorum. Çünkü havada bir görüntüsü olsun istemiyorum. Yani ipin böyle havada durmasını istemiyorum. Şu kenarları hoş gözüksün istiyorum. Onun için şimdi burada üstte bırakmıştım. Üstünden geçmiştim. Şimdi altından geçeceğim. Soldan bunu yapmak gerçekten <laughs> çok zor. Hiçbir şeyi solla yapamam. <laughs> Onun için videoda da böyle hani bir tanesinin üstünden bir tanesinin altından şeklinde. Burada videoyu kapatacağım. Evet, sol taraftan geldik. Şimdi yine aşağıya batıyoruz. Battıktan sonra tekrar ipimizi yine bir yan köşesinden, hemen zaten aynı yerden çıkarsanız ipinizi yukarı alırsınız. Yan tarafından çıkıyoruz. Şimdi burada alttan battım. Şimdi üstünden devam edeceğim. Sepet şey de diyorlar buna, sepet tekniği, ama hani sepet yapımında kullandığı için tekniğin adı dokuma tekniği. Dokuma tekniği olduğu için bu Türklerden gelen bir şey. Ve çok güzel bir görüntüsü var. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten. Eğer bir tane hata yaparsanız o hemen belli oluyor. Yani ben hemen fark ediyorum ama tabii sizin çok dikkatli bir şekilde bir alt bir üst yapmanız gerekiyor. Bu şekilde buradaki şeyler bitene kadar, diyelim kesişim noktasına geldiğinizde göstereceğim size. Biraz ben işleyeyim, devam ettireceğim videoyu. Evet, şimdi bu kısma geldik. İp, aşağıdaki ip bitti. Ve ben şimdi ne yapacağım? Yine aynı şekilde şu çizgi var ya, oval çizgi. Onun olduğu yere doğru aşağıya yakın bir şekilde batıyorum. Çok uzak ilmekler olmasın. Bu şekilde batıyorum ve tekrar onun az yukarısından çıkacağım. Şimdi aynı şekilde bu tarafa geçeceğiz ya. Şimdi bu kısım bittiği zaman şu kenarlarda hafif böyle hani nasıl diyeyim, hoş bir görüntü olmuyor ya. Bunu da iki kat, yine bu iple iki kat yapıyorum. İki kat iple sap işi tekniğiyle şöyle oval bir çembere alıyorum bunu böyle. Buradan da yine aynı şekilde yapıyorum. Bu şekilde böyle kese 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 hepsinden bitene kadar, şu kısma gelene kadar yapıyoruz ve burayı tamamlıyoruz. Zamanım yok uzun uzun hani bunu bitirip de tamamını size göstermeye. Bakın şöyle. Önce bitirdim şuraya gelene kadar. Sonra bakın şurada iki kat iple, çok kalın olmasın. İki kat iple şöyle çevresini döndüm. Sonra buraya döndüm. Şimdi size şu kısmı göstereceğim. Şu uzun uzun atışları nasıl yaptığımızı, nasıl, hangi yönde olması gerekiyor atışların ve hangi tekniği kullandığımızı göstereceğim.
Evet, şimdi buradan şu köşeden başlıyorum. Şuradaki çizgi, şuradaki kısım parlak ipin olduğu kısım. Bir altında koyu olan mavi kısmını işleyeceğim. Şimdi burada ipimizi sabitledik. Direkt uzun atış yapıyoruz. Arkadaşlar uçtan uca. Çizgiden çizgiye, çizgiden çizgiye atışlar yapacağım. Burada da yine az ip tüketmek ve tasarruflu kullanmak için ipleri şöyle yapıyorum ben. Eskiden sarma tekniği yapıyordum. Sol taraftan çıktıysam sağ hep batıyordum. Sonra dedim ki hem öne hem arkaya çok ip gidiyor. Ne yapayım? Hem ipten tasarruf. Şurada bir ilmek boşluk bırakıyorum ortasında. Soldan sağa geliyorum. Sağdan tekrar sola atış yapıyorum. Uzun atış. Bu sarma değil arkadaşlar. Sarma tekniği dediğim gibi hep buradan bu tarafa atarsınız. Bu düz. Düz atış. Makine ilmeği de diyebilirsiniz. Yani <laughs> istediğiniz isimde söyleyebilirsiniz. Hani düz atış şeklinde. Şimdi buradan da bir ilmek bırakıp şuraya attım. Buradaki amaç dediğim gibi ipin sadece ön kısma da kalması ve çok ipin tüketilmemesi. Şimdi bu önceki bıraktığım boşluğu tamamlayacağım ama şu an görmüyorum. Nereden çıkacağımı göremiyorum. Bu şekilde tekrar bu tarafa şöyle battım ve burayı doldurdum. Şimdi alttaki o bir tane boşluk bırakmıştım ya, ortada yine. Onu da dolduracağım şimdi. O aradaki boşluğu. Şimdi tekrar şuraya battım. Bakın şimdi göstereceğim size. Önde ne oldu? Önde ipim var. Fakat arkada hiç ip yok. Yani burada şu, hem ipten tasarruf hem de teknik çok basit. Yani bununla başlayabilirsiniz. Şu an iğnemden ip çıktığı için şu an bir yandan da onu geçireyim size anlatırken. Şöyle şimdi yukarıdan yine aynı şekilde battım, yakın yere batacağım. Şöyle uç kısmına. Burada arkadaşlar hani uzun upuzun atış yapacaksınız. Hiçbir şey yok. Çok basit. Diyorum yani ilk nakışınızı Kudüs'te başlayabilirsiniz. Öyle çok aman aman bakın şurada küçücük bir ara bıraktım. Şimdi tam ortasına şuradan batacağım. Bu şekilde şu arkada sanki ip kaldı gibi. Evet. Tam çekmemişim. Arkada ip kalmış. Sonra yine bu şekilde buradaki bütün hani bu dümdüz görüntü var ya bu kısımda. Şimdi burayı dolduruyoruz böyle. Önce bu kısmı dolduracağım. Sonra altındaki bir tık daha açık maviyle, sonra diğer açık maviyle aşağıya geleceğim. Şu kısımları boydan boya boydan boya tıpkı buradaki gibi dolduracağım ama arkada ip olmayacak. Sadece önde olacak ipler. Tekrar anlatıyorum. Arada bir tane ilmek boşluk bırakıyorsunuz. Bakın şuradaki gibi.
Buradan buraya, buradan buraya geliyorum. Arada boşluklar bırakarak hem çok hem öne hem arkaya ip gitmiyor, hem de rahat oluyor. Bunu Kabe tekniğinde de yapıyorum. Kabe'de de bunu uygulayabilirsiniz. Bu şekilde. Böyle tamamlıyorsunuz. Böyle örnekler göstereceğim size. Diyelim ki şurayı yapacaksınız. Buradan zaten uzun atış yapıyorsunuz. Şuradan şuraya aşağıya doğru. Şöyle bir tane atayım ama bu renk kullanmıyordum burada, pardon. Şöyle bir tane diyelim ki şuradan şuraya kutucuk yapıyoruz şu kısımda. Parlak ip, mesela burayı parlak iple kullanacağım. Parlak ipte de aynı teknik. Burada da aynı teknik. Şu kısımda da yine aynı teknik. Şuradaki sütunların olduğu kısımda da aynı teknik. Şu küçük yerlerde bir tek orada sarma yapıyorum. Onu da şimdi birazdan göstereceğim size. Bunu sabitleyeyim. Hemen kapatıyorum videoyu. Hemen devamı gelecek. Evet, şimdi bunun devamını yapacağız. Diyelim ki şu kısmı, bakın burayı da göstereyim. Yukarı atış. Şuraya kadar diyelim attınız ya da şu kısma kadar. Şöyle atış yaptınız diyelim şu kısma kadar. Yani burada şey sorun değil. Yani uzun atış yapıyorsunuz. Burada tek size söyleyeceğim şey şu önemli püf noktası. Şurayı altı kat iple yapıyoruz. Çünkü kalın bir görüntü olması gerekiyor. Dolgunluk açısından, yani şu görüntüyü vermesi için göstereyim size. Şu görüntüyü vermesi için. Burayı 3 kat iple yapıyorum. Şu simli ip zaten tek kat. Şöyle bir yumağım var benim simli. Ondan kullanıyorum. Simli ipi en sona yapıyorum. Önce bu aşamaları şimdi aşama aşama gösteriyorum size. Şu kısmı yaptınız. Kenarlarını sap işiyle tamamladınız. Şu kısmını da, şu oval kısmı da yine sap işiyle yaptınız. Sonra mavi, koyu mavi, koyu mavi, açık mavi, bir tık daha açık. Bu kısımları bitirdiniz. Sütunları da bitirdiniz. En sona parlak simli ipi kullanıyorum. Şimdi burayı yaptık. Burada şimdi şu pencere kısımlarını yapacağız. Pencere kısmında sap iş tekniği sarma kullanıyorum. Çünkü dolgun, bir tık dolgun gözüksün istiyorum. Burada da yine çiziminize sabit kalarak şöyle önce sol taraftan, sağ tarafı da doldurabilirsiniz önce. Bu alışkanlık meselesi bende. Önce bu tarafı yapıyorum bu şekilde. Bakın sarmada hem alt hem üst bir olmak zorunda. Yani şöyle, şunu şöyle sabit tutayım. Tutucuyla da video çekmek o kadar zor ki arkadaşlar. Elimde yapsam şu an daha iyi. Görüyor muyum? Görmüyorum. <laughs> Ama oluyor mu? Oluyor yani. <laughs> Güzel oldu gibi. Şu şekilde tamamlıyoruz. Hep yukarıdan aşağıya. Burada da şu görüntü oluyor. Göstereceğim size. Sarmada İngilizce'de saten tekniği diye geçer.
Şöyle oluyor. Bakın burada hiç arkada ip yok. Bakın önünü sardık ama arkada ip yok. Burada ip var. Hem ön hem arka. Çıktığınız yerde şuradan çıkıp batıyorsunuz ya, tekrar çıktığınız yere geri dönmeniz gerekiyor. Bu sarma tekniği. Diğerleri zaten makine ilmeği gibi düz düz atışlar yapıyorsunuz. Bu daha dolgun bir görüntü veriyor. Papatya nakışlarında bunları kullanıyoruz. Bu şekilde diyelim ki bu ipi de koyayım şöyle kenara. İpimi hazırlayacağım. Devam edeceğim videoya. Evet, şimdi şu kısmı göstereyim size. Burası da çok basit. Sadece atış yapıyorsunuz. Burada atış yaparken şuna dikkat edin. Yani mesela buradan buraya atış yaptınız ya. Alttan yukarı atış yaptınız. Tekrar aşağıdan yukarı yapmanıza gerek yok. Çok fazla ip tüketiyor. Yukarıdan aşağıya doğru şöyle sütunları atışlar yapın. Hani öyle aman aman hani gözünüzde büyüttüğünüz gibi bir şey yok. Şu düğümlenmesin. Arkadan onu kontrol ediyorum. Fazla ip olduğu için düğümlenebiliyor. Bu şekilde sütunların olduğu yere şöyle bir yukarı bir aşağıya düz atışlar yapıyorsunuz. Makine ilmeği diyebilirsiniz buna. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Bunlar böyle yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı, aşağı yukarıdan. Sonra buradan bakın şu kesişim noktası var ya. Buradan buraya atış yapıyorsunuz. Buradan buraya atış yapıyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi pencereleri tamamladık. Yine buradan uzun atışlar. Burası da uzun atış. Şu kapı kısmında kapı kısmının şu kısım var ya. Şu kısmı sarma tekniğiyle yapıyorum. Dolgunluk göstersin diye. Yani dolgun olsun diye. Şurada göstereyim size panodan. Bakın mesela şu kısım dolgun. Şunlar düz. Burası dolgun. Bu kısımda yine aynı şekilde kare kare iç içe kareler şeklinde. Kapı kısmında da şu kısmı sap işi tekniğiyle yaptım. Diğer kısımlar düz atış. Çünkü şuranın biraz dolgun olmasını istediğim için. Burada görüntüyü nasıl istiyorsanız siz tamamını da sap işi yapabilirsiniz. Sarma işi yapabilirsiniz. Yani şu tekniği. Çünkü dolgun gösteriyor. Derseniz ki ben öyle kullanmak istiyorum. Dolu dolu dursun istiyorum. Öyle yapın. Ama ben bunun arkasını kapatmasaydım gösterirdim size arka kısmını nasıl olduğunu. Ama inşallah bunu bitirdiğimde arkasını fotoğrafını çekeceğim size. Ön kısmı ne kadar da olsa da arka kısmı boş kalıyor. Bakın şurada karışmış ip. Yani dediğim gibi bu şekilde kapı kısmında boydan boya, boydan boya, yani ipleri takip ediyorsunuz, çizgiyi boydan boya. Çok basit ve çok kolay. Hemen yapacağınız bir şey. Bir tek dediğim gibi şurada zorlanırsınız. O da basit bir şekilde. Burada da zaten tohum işi yapıyoruz. Tohum işi ve ucunu yapıyorsunuz. Başka hiç yani hani gözünüzün korkacağı bir şey yok. Çok basit. İnşallah bugün bunu bitiririm. Ve yani bu videoyu size düzenleyip gönderdiğimde bu bitmiş olur ve bitmiş halini videonun sonuna eklerim. Umarım beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz soru varsa söyleyin. Tekrar söylüyorum. Burasını alt kat iple yaptım. Diğerlerinin hepsini şu kısmı 3 kat iple işledim. Sadece şu kenarı, şu kubbe kısmını 2 kat iple sap işi yaptım. Diğer kısımlar hep uzun uzun atışlar ve görüntü böyle hoş bir görüntüsü oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yazmayı, kaydetmeyi ve arkadaşlarınıza paylaşıp birçok kişiye ulaşması için bana destek olmayı unutmayın. Umarım Kudüs'ün zaferini de böyle bir videoyla kutlarız inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.